Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Geçen bölümde beka sorunu üzerine konuşmuştuk. Daha önceki programlarda Türkiye'deki rejim değişikliğine işaret etmiştik. Pek çok konu tartışmıştık Türkiye'nin düzeniyle alakalı. Dün de Cumhuriyet Bayramı'ydı. Öncelikle Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bugün biraz Türkiye'de Cumhuriyeti konuşmak istedik. Çünkü biz ortaya koyduğunuz tezlerde de aslında Türkiye'de bugün bir cumhuriyet rejimiyle pek de yaşanmadığına dair bir çıktı sanki ortaya çıkıyor. O zaman böyle genel bir soruyla başlayalım isterseniz. Bugün Türkiye'deki mevcut rejimi nasıl tanımlamak gerekir? Yönetim şeklini, yönetim biçimini.
Bir kere cumhuriyet dediğimiz şey, yani Latince kökeniyle beraber ele aldığımızda res publica, yani halka ait olan, halkla ilgili olan, halka ait olan gibi bir manaya geliyor ve esas olarak siyasi literatüre girmesi cumhuriyet kavramının monarşiler veya krallık, saltanat diyebileceğimiz bu tür devlet biçimlerinin ötesinde, dışında yeni, halkla beraber var olan bir yönetim biçimi olarak cumhuriyeti ele alıyoruz. Ama şimdi burada kimi kavramların özellikle siyaset alanında, sosyal bilim alanında kimi kavramların çok geçişken, çok değişken kullanılabildiğini görüyoruz. O açıdan evet, Cumhuriyet'in böyle bir kökeni var. Cumhuriyet'in böyle bir yaygın tanımı var. Böyle anlaşılıyor genel olarak. Ama birisi de derse ki yani şuradaki cumhuriyetçiler böyle, o cumhuriyet öyle değil böyle falan derse ona da bir itiraz edemiyoruz. Dünyanın birçok ülkesinde cumhuriyetçiler evet saltanat düşmanları, tek adam düşmanları, monarşi düşmanları falan gibi anılıyor. Ama bazı yerlerde de cumhuriyetçiler, diyelim ABD'de şimdi cumhuriyetçilerle demokratlar, bu tanımlar, bu kavramlar çok zaman yer değiştirebiliyor. O yüzden o ülkelerin bağlamına göre, o ülkelerdeki tarihsel şekillenişe göre kimi kavramların değişebildiğini, değişken anlamlarda kullanılabildiğini görüyoruz. Bizim örneğimize gelirsek, yani Cumhuriyet sonuçta çok temel olarak, yani 1908'i baz alacak olursak, ikinci Meşrutiyet süreciyle beraber saltanatın ortadan kaldırılmasına dönük devrim sürecinin bir sonucu olarak ortaya çıkmış, ülkemizde de böyle bir kavram olarak, böyle bir tanımlama olarak yerleşmiş bir yönetim biçimini tarif ediyoruz. Bugün öyle mi böyle mi? Evet, yani cumhuriyet dediğimiz şey şu anda yok oldu, mahvoldu, ortada cumhuriyet yok falan diyebileceğimiz bir noktada mezarını kazdık ve artık son tabuta çivisini çaktık noktasında olduğumuzu zannetmiyorum. Ama sonuçta cumhuriyet karşıtı ya da cumhuriyet fikriyle en başta, yani halkın egemenliği fikriyle ciddi bir hesaplaşma içinde olan bir iktidar ve bir dizi siyasi parti olduğunu tabii ki söyleyebiliriz.
Niye böyle bir hesaplaşmanın içinde peki? Yani iktidarın sonuçta Cumhuriyet rejimi içerisinde iktidara gelmiş bir partiden söz ediyoruz. Cumhuriyetle ne alıp veremedikleri olabilir?
Birkaç yönden bunu ele alabiliriz. Bir tanesi evet, halk egemenliği dediğimiz şey, yani saltanattan çıkıp halk egemenliğine geçmek dediğimiz şey başlı başına radikal bir hamle ve buna karşı olanlar var. Yani şimdi nasıl İspanya'da kralcılar varsa, İngiltere'de monarşi yanlıları varsa, dünyanın başka yerlerinde saltanattan, monarşilerden yana eğilimler, siyasi akımlar varsa, Türkiye'de de halk egemenliği değil de bir tür saltanat rejiminin devam etmesi yönünde bir eğilim içinde olan, bunu savunanlar düşük seviyede de olsa, az sayıda da olsa bence vardır ki var. Ama daha çok Cumhuriyet'in o 1908'den itibaren aldığımız, hatta daha öncesinden itibaren aldığımız Türkiye'de Cumhuriyet'in kuruluş dinamikleriyle ben daha alakalı olduğunu düşünüyorum. Şu anda bu mevcut Cumhuriyet'le, bu yönetim biçimiyle derdi olanlar biraz da Cumhuriyet'in yola çıkış dinamikleriyle, örneğin işte laiklik meselesiyle, örneğin o dönemin önemli ideolojilerinden bir tanesi olan işte İslamcılıkla Cumhuriyet sürecinin hesaplaşması üzerinden bu karşıtlığı yeniden üretiyor. Yani mesele sadece saltanat yanlısı olmak olarak kendini ortaya koymuyor. Aynı zamanda bizimle, İslamcılıkla, siyasal İslam'la, halifelik makamıyla hesaplaştı Cumhuriyet. O yüzden bizim onunla tarihsel bir hesabımız var. Fikrinin ben daha baskın olduğunu açıkçası söyleyebilirim.
Hakikaten kutlanabilecek bir şey kaldı mı ortada? Doğrudan şöyle soruyu çevirirsek, 29 Ekimler artık bugün acaba bir mücadele günü mü yoksa bir kutlama günü mü olarak mı ele almalıyız? Bunu nasıl ele almalıyız?
Ya o ya bu dersen bir mücadele günü olarak değerlendirmeyi ben de daha doğru bulurum. O açıdan bir tartışmam yok. Ama yani bu ülkede birileri de ya biz saltanatı ortadan kaldırdık tarihin bir döneminde ve halk egemenliği adı nasıl olursa olsun, nasıl şekillenmiş olursa olsun, bugüne bakiyesi ne olursa olsun onları birazdan açarız. Ama biz bir şekilde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazan bir meclise sahip olduk ve öyle ya da böyle seçimlerimizi yapıyoruz. Öyle ya da böyle halk egemenliği diye bir şey ortaya kondu ve bu saltanattan, halifelikten vesaire kurtulduk. Bunu niye kutlamayalım derse de ben buna itiraz edemem tabii ki. Sadece ona şunu söylerim. Bu artık oldu, bitti ve önümüze bakalım, önümüzdeki maçlara bakalım diyebileceğimiz bir aşamada değiliz. Halkın egemenliği dediğin şey, halkın siyasetin aktif unsuru, aktif öznesi olması dediğimiz şey. Örneğin laiklik meselesi, örneğin başka meseleler, onlara birazdan gireriz. Bütün bunlar aynı zamanda uğruna hala mücadele verilmesi gereken şeyler. O yüzden bir olmuşluk, bitmişlik ve yeni serüvenlere çıkma aşamasında olduğumuzu zannetmiyorum. Halen bu konu, bu iki temel konu, bir ülkede siyasetin nasıl aktığını belirleyen mecraya dönük. Halk egemenliği mi var, tek adam iktidarı mı var, saltanat mı var? Mesela çok asli bir meseledir ya, yani siyaset hangi düzlemde akıyor? Ya da işte teokratik bir rejim mi var? Dinin rolü ne falan gibi. Yani siyasetin çok temel aktığı mecrayı belirleyen iki meseleye dair ciddi tartışmalar varsa ortada ciddi bir aynı zamanda mücadele de vardır demektir. Bu açıdan daha çok mücadele unsuruyla beraber değerlendirilmesi gerektiğini ben de düşünüyorum.
Şimdi biraz da karşı kıyıya doğru yüzmek istiyorum aslında. Türkiye'de cumhuriyetçiliğin şöyle bir sorunlu tarafı olduğunu da düşünüyorum. Sanki böyle bugünden geriye bakıldığında ya da AKP'li yıllardan öncesine bakıldığında pürüpak, tertemiz, kusursuz, hatasız bir geçmiş, hatasız bir cumhuriyet varmış gibi de bir anlatı var. Bu anlatı gittikçe de kuvvetleniyor. Böyle hani olay mistifize ediliyor aslında. Peki bu cumhuriyeti örneğin ya da cumhuriyetin yöneticilerinin, cumhuriyetin üst düzey makamlarını bir dönem boyunca tutmuş insanların eleştirilmesi doğal değil mi? Bugün Türkiye'de örneğin bir köylünün, örneğin bir Kürdün, örneğin Türkiye'deki Hristiyanların, Ermenilerin Cumhuriyeti ya da Cumhuriyet adına gerçekleştirilen kimi eylemleri eleştirmeye hakkı yok mu?
Post yapısalcılarda şöyle kavramlaştırmalar vardır. Büyük harfle yazarlar, küçük harfle yazarlar. Bir tanesi bir bağlamda, diğeri bir başka bağlamda olmak üzere. Diyelim ki özel bağlamından çıkarıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bağlamından çıkarıyoruz. Genelleştiriyoruz. Küçük harfle küçük C ile yazıyoruz ve Cumhuriyet'ten ve Cumhuriyet fikrinden, Cumhuriyetçilikten bahsediyoruz. Cumhuriyet bir temel. O anlamıyla örneğin İngiltere'de yaşıyor olsaydık oranın solcusu, demokratı, sosyalisti, ilericisi kim varsa hepsi bu krallık ne başımıza, artık bunu kaldırmamız gerekiyor diye bir ortaklaşma içinde. Dünyanın her tarafında yani krallıkla, saltanatla yönetilmek istemeyen topluluklar solcular oluyor genelde ve bu işte biraz önce söylediğim küçük harfle Cumhuriyet'in genel savunusu. Şimdi özel bağlama girdiğimizde büyük harfle Cumhuriyeti yazmaya başladığımızda yeni tartışmalar ortaya çıkıyor ve ben burada mutlaka ve mutlaka, bakın bunun altını özellikle çiziyorum, eleştirel bir sahiplenme pozisyonuna sahip olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani eleştirel bir sahiplenme duygusu, yaklaşımına sahip olmamız gerektiğini düşünüyorum. İkisi de bize çerçeveyi belirliyor. Yani eleştirel olmadan yaklaşmak zaten oradan bir derli toplu bir siyaset çıkmaz. Zaten oradan derli toplu bir düşünce çıkmaz. Eleştirel düşünce bizim hem siyasette hem sosyal bilimler alanında mutlaka sahip olmamız gereken bir şey. Hayata bakarken sahip olmamız gereken bir şey. Öte yandan da yani yok ben sahiplenmiyorum, bu fikri de sahiplenmiyorum, beni hiç ilgilendirmiyor demenin de yani bir politik yanı olduğunu çok zannetmiyorum. Bu ikisi birleştiğinde bir anlama geliyor. Ve orada da Cumhuriyet'in gerçekten biraz önce söylediğim o kuruluş dinamikleriyle beraber ilerici addedebileceğimiz kimi yanları olduğu gibi çok ciddi doğum lekeleri de var. Bunları tespit etmemiz lazım. Yani bu ciddi doğum lekelerinin neler olduğunu, şimdi onlar tarihin bir yerinde yaşandı bitti saygısızca diyebileceğimiz şeyler değil. Burak Kut'un <laughs> şarkısına <laughs> gönderme olsun.
Bu da bir şarkı tavsiyesi mi? <laughs>
Bunlar bir şey devrediyor. Bir geleceğe dönük bir projeksiyon çizdiğimizde bazı sorunları ortaya koyuyor. Bazıları sürüyor. O yüzden önce isterseniz şeyden başlayalım. Pozitif bir şey işte saltanatın kaldırılmasından bahset. Bir başkası laiklik meselesi. Şimdi ben bu laiklik meselesini şöyle örnek anlatmak istiyorum. Mustafa Suphi'nin hayatını anlatan Sel Yayınları'ndan Hamit Erdem'in yazdığı bir kitap var. Şimdi orada Türkiye Komünist Fırkası'nın 1920'de kurulduğu öncesindeki program tartışmalarına dair bir kesit var. Programı tartışıyorlar. Yani partinin programı nasıl olmalı diye tartışıyorlar. Ve esasında aslında biz Türkiye'ye nasıl bir siyaset öneriyoruzu tartışıyorlar. Hukuku tartışıyorlar falan. Şimdi o kadar enteresan ki bu tartışmalar sırasında yani Türkiye'de ikili hukuk sistemi artık yerleşmiş. Yani şer'i hukuk var. Bu şer'i hukuk üzerine tartışılamayacak bir nokta. Yani biz bu şer'i hukuka karşı çıkarsak siyaset yapamayız. O yüzden bunu veri kabul edeceğiz. Şeriat hukukunu veri kabul edeceğiz diyor komünistler 1919-20'de yaptıkları program tartışmasında. Bunu niye söylüyorum? Gerçekten Neredeyse solcuların, sosyalistlerin, komünistlerin bile bir dönem tartışma ufkunda olmayan, Türkiye açısından söylüyorum, dünyanın farklı yerlerinde farklı ama hani biz bunu önermeye kalksak başımıza bela alırız diye neredeyse düşündükleri bir konuda radikal bir adım atıldı Türkiye'de. Yani laiklik dediğimiz şey, şer'i hukuk ortadan kaldırıldı, işte medeni hukuk bilmem ne. Bu küçümsenebilir bir şey değil. Yani bunu böyle küçümsemek, tarihsel olarak ne oldu ki falan diyecek bir mesele elbette değil. O yüzden saltanat ve laiklik meselesi zaten başlı başına ciddi bir düzlem oluşturuyor. Üzerinde siyaset yapabildiğimiz bir düzlem oluşturuyor. Şimdi öte yandan Cumhuriyet söz konusu olduğunda hadi eleştirel bir sahiplenme diyoruz madem. Ya bir kere çok ciddi bir mesele. Ya son dönemde özellikle Cumhuriyet'in kuruluş süreci, İttihat Terakki, ondan sonra yaşananlar vesaire böyle birkaç okuma yapma fırsatım oldu. Son dönemde Alfa Yayınlarından bir kitap çıktı, İbrahim Çiçek isimli bir yazarın İttihat Terakki üzerine. İşte Emel Akal'ın zaten çalışmaları var bu konuda. Şimdi orada gördüğümüz bir kere gerçekten milletler sorunu, ulus sorunu ve özellikle de Ermeni meselesi çok baskın bir mesele yani. Cumhuriyet'in kuruluş süreci, tamam hani Cumhuriyet kurulduğu 1923'ün meselesi değil. Öncesinde gelen bir mesele yani işte Adana olayları, işte ondan sonra zaten ciddi bir tehcir kararı vesaire, büyük katliamların beraberinde geldiği o süreç bir kere çok baskın bir mesele. Ermeni meselesi hala bugüne dek şeyini sürdüren, tartışmaları sürdüren ve o dönemin bir meselesi olarak devam eden, ortaya çıkan bir mesele. Bir başkası Kürt meselesi tabii ki. Zaten bir iç hesaplaşma, siyasi egemenliği, siyasi hakimiyet nasıl kurulacak meselesi var. Yani Cumhuriyet işte 1908'den 1923'e kadar geçen süre aynı zamanda üst üste suikastlerin olduğu, üst üste kıyımların yaşandığı, iç çatışmaların olduğu. Ben şimdi Çerkez kökenliyim anne tarafından. Ben birisi şey dese, yani Çerkez İç Savaşı dese yanlış olmaz yani. Pek çok farklı kliğin birbirleriyle bir çatışma, hesaplaşma içine girdiği, bu arada Supilerin katledildiği falan bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden bütün bunlar sonrasına çok ciddi bakiyeler devretmiş durumda tabii ki. Ulus meselesi, uluslar meselesi. İkincisi solla, sosyalizmle mücadele meselesi ve bunun üzerine aynı zamanda kendi siyasi hakimiyetini kurma kısmı. Şimdi bütün bunlar da çok ciddi tabii ki doğum lekelerini beraberinde getiriyor.
Toprak meselesi de var zannederim. Şu an kapandı artık tarım çözüldüğü için ama çok uzun süre topraksız köylü meselesi de tartışılıyor ve bir yere bağlanamıyor.
Evet, yani aynı zamanda mevzuyu tabii ki bu meşhur İzmir İktisat Kongresi kendi işte müteşebbislerini yaratma, bir yandan da şey sorununu diyelim ki o dönemki adlandırmayla daha sonraki adlandırmayla Doğu sorunu, Kürt sorunu falan meselesinde aynı zamanda feodalizmle beraber ya da toprak ağalarıyla beraber çözme uğraşı elbette bir şeyi beraberinde getiriyor. Bir bakiyeyi beraberinde getiriyor. O açıdan çok rahat, sakin, Tarihe bakarken, tarihimize bakarken kendi tarihimiz olarak görerek nasıl, neyi sahiplenmemiz gerektiğini, neyle eleştirel bir ilişki içinde olmamız gerektiğini ve bir daha aynı şeylerin neden yaşanmaması gerektiğini ya da bazı şeyleri nasıl savunma, müdafaa etme, mücadele etme, onlar uğruna mücadele etme gerekliliğini beraber değerlendireceğimiz bir mesele olarak görüyorum Türkiye'de Cumhuriyeti.
Türkiye Sosyalist Hareketi 1990'dan beri Cumhuriyet'le pozisyonlanması, Cumhuriyet'le kurduğu ilişki, aktüel siyaset üzerinden ve ona aktüel siyasette yürüttüğü ideolojik mücadelelerden doğru gidiyor. Bugün toplamda bu mücadelenin neresindeyiz? Ben kazanıldı gibi görenler de var. Yani Türkiye Sosyalist Hareketi'nin büyük kısmı Cumhuriyeti eleştirel sahipleniyor. Bugünkü saldırıyı toplam, sol liberal saldırıyı ve geçmişe kıyasla bugün nerede olduğumuzu nasıl değerlendirirsin?
Evet, sorunun birinci kısmı doğru. Diyelim ki 1908'den 1923'e kadar bir süreci ele aldık. O sırada işte ne bileyim bir dünya savaşı yaşandı. Dünya Savaşı'ndan sonra Kurtuluş Savaşı olarak adlandırdığımız savaş yaşandı. O dönemin gerek Rusya'da solcular, sosyalistler, komünistler açısından, Bolşevikler açısından, gerek Avrupa'da baktığımızda, gerek Türkiye'deki sol kaynaklara baktığımızda Kıvılcımlı'ya bakalım, Nazım'a bakalım, başka isimlere bakalım, Troçki'ye bakalım, başka isimlere bakalım. Bunların hepsinin hani Türkiye'deki bir bağımsızlık mücadelesi, halk egemenliği mücadelesinin yanında olduğu, onu desteklediği görülüyor. Şimdi onun dışında 1960'lara gelelim. Ne Çayan'da, ne Behice Boran'da, ne Deniz Gezmiş'te böyle ciddi bir tartışma var. Yani aslında Türkiye solunda böyle bir tartışma yok. İki temel bozucu unsur ortaya çıktı. Bir, ya lütfen bunu unutmayalım. Lütfen bunu atlamayalım. Hani sol liberalizm, post Marksizm falan bunları eleştireceğiz ama birazdan oraya da geleceğim. Ama daha da önemli başka bir şey var. 12 Eylül diye bir şey yaşandı. Şimdi bunu niye söylüyorum? 12 Eylül'den önce kendisine işte Kemalist, solcu, ilerici vesaire diyen çeşitli aydınların biz veya kimi toplumsal kesimlerin diyeyim, sadece bir aydın, entelektüel meselesinden bahsetmiyorum. Evrenin yaptıklarını ve o dönemde 12 Eylül'le beraber hem solculara hem Kürtlere vesaire yapılan o büyük baskıyı neredeyse destekler, alkışlar bir pozisyona geldiğini gördük. Türk bayrağı veya Türk bayrağında simgelenen veya orada cisimleşen diyeyim daha doğrusu sembollerin, unsurların, yaklaşımın, ideolojinin 12 Eylül'le beraber solcuları dövmek ya da Kürtleri dövmek için kullanıldığını görmeye başladık. Bu böyle basit bir şey değil. Yani bunu böyle basit, geçerken yaşandı falan, işte aslında öyle değil falan diyebileceğimiz bir şey değil. O yüzden bir kere orada bir şey olmamız gerekiyor. Yani bir 12 Eylül yaşandı. 12 Eylül bu haliyle Türk İslam sentezinin zaten çok konuşuyoruz. Yani onu böyle bir ana akım haline getirdi. Ama bir yandan da daha sol tınılı olan Kemalizmi evirdi, sağ Atatürkçülüğü beraberinde getirdi. O sağ Atatürkçülük bu sefer solla, sosyalizmle, işçi sınıfıyla, emekçilerle, Kürtlerle, bilmem nelerle mücadele olarak kendisini ya da onlarla da mücadele olarak kendisini var etti. Yani ideolojik bir transformasyon yaşandı 12 Eylül ve ardından açılan süreçle beraber. O yüzden bunun etkisini küçümsemeyelim. Ama öte yandan bir de Sovyetler Birliği'nin çözülüşü, dünyada genel olarak solun, sosyalistlerin kaybediyor olması, bir yandan da Marksizmin post-Marksizmle beraber yeniden şekillenmesi de bu sefer tarihe bakışta büyük kafa karışıklıklarını ve başka bir yaklaşımı beraberinde getirdi. Orada da zaten şey de yok yani. Cumhuriyet kavramı nedir? Sınıf mücadelesi nedir? Sınıf mücadelesi açısından bu işlere nasıl bakılmalıdır? Falan, bunlar hepsi dağıldı gitti. O yüzden bir yandan post-Marksizmin etkisi, bir yandan 12 Eylül'ün etkisi Türkiye'de solu sosyalist hareketi kafasını karıştırdı. Şimdi üçüncü evreye geçtik. Şimdi sosyal medya çağı. Her şeyin siyahla beyaz olarak, her şeyin ondan mısın bundan mısın denerek yapıldığı bir tartışma döneminde yine kaynaklara bakmak, yazılar yazmak, tartışmalar yapmak, bunlar ortadan kayboldu. Karakterle işte atıyorum iki cümlede neye yandaşsın, neye karşısın bunu anlatacağım bir çağa girildi. Bunun yarattığı defekti söyleyeyim. Ben bunu birkaç kez belki bu programda da söyledim. Kimi yazılarda sanırım yer vermiştim. Ya ben solculaşırken çok fazla dinlemezdim ama dinlediklerimden bir tanesi de Ahmet Kaya'ydı. Ahmet Kaya Kürt siyasi hareketi açısından önemli bir figürdür değil mi? Ama genel olarak halka mal olmuş. 80 milyona mal olmuş bir isim değil mi Ahmet Kaya? Ama Kürt siyasi hareketi açısından da yeri, önemi, değeri, Kürtçe açısından. Ya ben Kürtçe albüm yapacağım bu ülkede diye çıkış yaptı. Ben o günü böyle şey gibi, dün gibi hatırlıyorum yani.
O zaman için inanılmaz bir infial tabii.
Tabii ki canım, o Magazin Gazetecileri Derneği ödül töreninde Ahmet Kaya kalktı. Ben Kürtçe albüm yapacağım dedi. Onun üzerine hücum ettiler. Ahmet Kaya böyle sembol bir isim bir açıdan da baktığımızda. Peki Ahmet Kaya'nın benim en sevdiğim şarkıları hangileri? Attila İlhan şiirini besledikleri. Attila İlhan da başka bir taraftan yine belli bir eleştirel tonu, son yıllarda fazla Kemalist tonu çok ağır basmış olsa da yine de Cumhuriyet tarihine eleştirel bir tonu zaten bulabileceğimiz, içinde bulabileceğimiz bir isim. Ahmet Kaya ve Attila İlhan'ı buluşturabilen bir şeydir Türkiye'de sol. Türkiye'de ilerici hareket, Türkiye'de demokratik hareket. Yok, şu anda bize sorsan sosyal medya bize şey der. Ahmet Kayacı mısın, Attila İlhancı mısın? Anlatabiliyor muyum? Hayır ya, böyle olmak zorunda değilim ben. Ahmet Kaya ve Attila İlhan'ı beraber barındırabilmiş o mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız şarkısını söyletir sana o ikisi birlikte. Beraber rakını içer, kadehini tokuşturur, beraber onun tartışmasını da yaparsın ama. Ahmet Kaya ve Attila İlhan'ın tartışmasıdır aynı zamanda. Ama o Müjgan şarkısındaki buluşmasıdır. Şimdi o yüzden bu işlere hiç hani hep kitabın ortasından konuşalım falan diyoruz. Kitabın ortasından konuşuyorsak bu saçmalıklara girmemek de kitabın ortasından konuşmaktır. Ocu musun, bucu musun? Hayır. Biz Cumhuriyet'in bir zemin yarattığını, üzerinde siyaset yapabilmek açısından partilerin kurulması, meclisin açılması, saltanatın lağvedilmesi, halifeliğin ortadan kaldırılması, laiklik meselesi vesaire böyle bir siyaset zemini yaratması açısından evet Cumhuriyet sahipleniriz. Öte yandan eleştirel olmadığımız takdirde de başımıza daha sonrasında büyük belalar açılacağını da biliriz. Bu eleştirellik her şeyden öte aynı zamanda bir emeği sahiplenmek, özgürlükleri sahiplenmek, işte barış meselesini sahiplenmek, bunların hepsini içerir.
Son 5-6 senenin Cumhuriyet Bayramlarında benim en sevdiğim tartışma olabilir. Bir grup holding anormal bütçelerle hakikaten de güzel reklamlar çekiyorlar yani. Ve Cumhuriyetçi arkadaşlarımızın ciddi kısmı Koç Holding ve Sabancı başta olmak üzere çeşitli holdinglerin reklamlarını paylaşarak bu propaganda ağına katılıp Cumhuriyeti kutluyorlar. Holdingçi arkadaşların Cumhuriyet kutlama hakkı var mı hakikaten ya? <laughs> Yani hani belki en çok onların kutlama hakkı var bir yandan ama.
Ya tabii ki Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan itibaren bir burjuva devrim sürecinden bahsediyoruz. Kendi müteşebbislerini yaratmak, sermayedarlarını, patronlarını yaratmak hedefiyle de kurulan bir şeyden, yönetim biçiminden bahsediyoruz. O yüzden onlara sorsanız ya siz kim oluyorsunuz asıl <laughs> bizim bu konuda söz söylememiz lazım diyebilirler. Ya bundan 2 sene önce olsa başka şeyler konuşurdum da Adana'da Piç Olmak diye bir kitap var. Sabancıları anlatıyor. Ne olur bir okusun izleyenlerimiz. Yani lütfen okusun. Yani Sabancı'nın nasıl Sabancı olduğu, Sabancı'nın ne anlama geldiği, aile içi dönen işler, işçiyle emekçiyle ilgili dönen işler, Sevgi Sabancı'nın yazdığı ve magazinel yönleri, aile içinde çeşitli işte veraset meselelerin falan daha ağır bastığı bir kitap. Yine de okunsun. Onun dışında tabii ki topraklara çökme, zenginliklere çökme, özellikle nüfus politikasıyla da beraber gelişen bir şey bu. Ve koçların ve Sabancıların ve türevlerinin nasıl zenginleştikleri, bu ülke tarihinde aynı zamanda onların nasıl kendi hükümranlıklarını kurduklarının tarihini de biz görüyoruz. Ama onlar açısından geldiğimiz noktada yani toplumda böyle bir duyarlılık var. İşte biz de buradan kendi reklamımızı nasıl yaparız haline gelmiş durumda. Onların cumhuriyet fikriyle bizim cumhuriyet fikrimiz bayağı kavgalı yani.
Ben izin verirseniz bu son soruyu bir örnekle tamamlayıp öyle kapatmak istiyorum. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Büyük dev bir havayolu şirketi bir beyaz yakalı çalışan Kadir Gecesi'nde rakıyla fotoğraf paylaştı diye hayatını kararttı. Amerika'ya kaçmak zorunda kaldı o çünkü Türkiye'de iş bulamadığı için. Geçen gün gördüm, müthiş dev bütçeli, dev prodüksiyonlu bir Cumhuriyet reklamı yapmışlar. Bence bu işin özeti bu olabilir. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bugün Türkiye'de Cumhuriyeti ve Cumhuriyetçiliği konuştuk. Bir başka bölümde görüşmek üzere.